Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eşim, canım kocam, biricik kara sevdam, aşkitom Mert Gökalp bizlerle.
Maşallah.
Merhaba Mert.
Ha Mert, evet duydum, iyi bir insanmış.
Rezil bulduğu için katılım göstermiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacakmışız. O vaatle getirildim.
Bıçak zoruyla.
Göreceğiz. Mücadelemizi sonuna kadar göstereceğiz.
Oyunumuz çok basit. Canımız sıkıldı. Bir de bana içerik lazım. O yüzden bunu çekiyorum. İzlerseniz kanala abone olur, beğenir, yorum atarsanız gerçekten fevkalade bir durum olur. Şokolate olur. Şokolade miydi Almancası?
Saçmalamayalım. Bilmiyorum.
Saçmalama. Bu kanalda saçmalama var zaten.
Bu kanal bunun üzerine mi kurulu?
Bu kanal bunun üzerine kuruldu.
Böyle bir kanal yani. O zaman böyle davranalım.
Böyle bir kanal. <laughs> Buraya kadar yaptıklarımız mantıklı mı geliyordu sana?
Evet, özellikle yılbaşındaki top oyunu çok mantıklıydı.
Bu arada o videoda verilmiş sözlerin hiçbiri unutulmadı. Ayva tatlısı yapımı
Evet. Tatlımı hala bekliyorum. Henüz yapılmadı.
yapılacak. Bu da bir içerik olacak. Söz verdik insanlara, görmesinler mi tatlının nasıl yapıldığını.
Görsünler tabii. Ben de beni yerken görsünler. Önemli olan benim o tatlıyı yemem.
Bakacağız, bakacağız. O tatlı nasıl yapılacağı belli başka bir konsepte bağlı.
Göreceğiz.
Bakacağız. Ayrıca hamur videosu için gerçekten düzgün hamurlar aldık. Sadece şu an model seçme. <laughs>
Aşamasındayız.
Yani ona daha fırsat gelmedi. Aynen, inşallah modeli seçersek oyunu da çekeceğiz arkadaşlar. Sözler tutulacak.
İnşallah.
Şimdi bugünkü oyunumuz çok basit bir oyun. Ben kimim oyunu. Karta bana vereceğin karakter neyse onu yazıyorsun.
Hı hı.
Alnıma yapıştırıyorum.
Hı hı.
Sorular sorarak bir takım karşılıklı kim olduğumuzu tahmin ediyoruz. Aynı anda yapıyoruz, sırayla değil. Ama bu rekabet içinde her zamanki gibi.
Hı hı. Hı hı. Herhangi bir kural var mı?
Yani at ata it ite sürekli kovalıyoruz böyle. Kurallar sorulara cevap vermek. Sen bu oyunu bilmiyor musun?
Ben hiç oynamadım.
Şimdi önce öğrenmen için ben yapacağım. Ben buraya bir şey yazıyorum. Sen gözünü kapat. Reklam hiçbir değil. Biz bu ailenin bir parçasıyız.
Beklemek.
Hepsi burada ailesinin parçasıyız.
Beklemek. Oğlum o nasıl yapıştırmak lan? Bu nasıl yapıştırmak? Önümü göremiyorum lan.
Önemli değil. Önünde bir şey yok. Şimdi sıra sende. Sen yaz, yapıştır ve oyun başlasın. Mert'in ünlü hafızası çok kötü. Ben bunu kullanacağım. Tamam.
Onu arada bir tutman lazım. Senin bu arada gözler mözler kapandı.
Senin ne? Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkek. Kadın mıyım erkek miyim?
Kadın. Şarkıcı mıyım?
Hayır. Sanatçı mıyım, sporcu muyum?
Sanatçısın. Ben televizyon ünlüsü müyüm?
Hayır. Müzisyen miyim yoksa yönetmen miyim?
Müzisyen. Öyle geçiyor. Ben evli miyim?
Değilsin galiba.
Hadi bakalım. Sıfır tahminim şu an, biliyor musun?
Değilsin. Değilsin.
Hiçbir şey yok aklımda.
Ben de hiçbir şey yok aklımda.
<laughs>
Müzisyenim, kadınım. Ne tür şarkılar yapıyorum?
Fantezi. Arabesk belki. Fantezi ama galiba.
Tamam. Tamam.
Ben YouTuber mıyım?
Hayır.
Ben hala mesleğimi bile bulamadım ya. İşsiz miyim ben?
Eski miyim, yeni miyim?
Ne? Eskisin.
Müzisyenlik yani.
Eskisin.
Eskiyim.
YouTuber değilim. Oyuncu değilim.
Soru sor.
Türk yerli miyim?
Hayır.
Ha, yabancıyım.
İki soru sordum bu arada. Ben de iki soru soracağım.
Sor be, sor.
Trans birey miyiz?
<laughs> Yok be, değilsin. Ben yabancıyım.
Pardon.
Ben benim sevdiğim bir oyuncu muyum?
Hayır.
<laughs> Tanıyor muyum ben bu adamı?
Evet. İki soru sordun yine.
Çok merak <laughs> ediyorum kimim. Bir de easy bir şey biliyor musun?
Tabii birkaç tahminim var da. Ne sorabilirim ki abi başka bununla ilgili?
O kadar sormadığın soru var ki bu arada.
Onunla ilgili mi?
Evet.
Saçım sarı mı?
Değil. Ben İngiliz oyuncu muyum?
Değilsin.
Kafam karıştı.
Yani bir dakika.
<laughs> Bilmiyor musun?
Biliyorum ama emin olacağım.
Nereliyim arkadaşlar? Benim memleketim nereye?
Tamam değilsin yok.
Allah Allah.
Ben Türk'üm değil mi?
Sen Türksün.
Tamam. Abi soru yok aklımda ama.
Ama olması lazım. Bu oyun sorusunu nasıl kazanmayı düşünüyorsun?
İşte bilmiyorum. Zor.
Hadi.
Hiç konserine gittin mi?
Hayır. Şöyle söyleyeyim. Param olsa da gitmem. Ben gitmem diyorum.
Ha, böyle bir kadın sanatçı kim oğlum bu?
Benim yaşım 30'larımın altında mı? Yani 18-30 bandında mıyım? 18, 20-30 bandında mıyım?
Sorulara bak ya. Bilmiyorum ki dur.
Oğlum tipinden de mi anlamıyorsun? Yazdığın adamı sen de mi tanımıyorsun?
Yok. Bu çok şey ama şimdi. Bilmiyorum yani. Bir dakika.
Ne?
Ben bu oyun oynanacak çok son insanım.
Bilmiyorum.
Ben yok değil.
Ya mızmızlanma, mızmızlanma.
Hayır.
30'un üstündeyim o zaman, tamam.
Hayır. Evet. 30'un üstündesin ama bu detay seni hiç ilgilendirmez.
<laughs> Niye? Yaşlıyım demek ki.
Tahminde bulununca daha soramıyorum değil mi? Bitiyor.
Tahminde bulunursan evet bitiyor.
Hala konser veriyor mu?
Bildiğim kadarıyla konserleri yok ama sahneye çıkıyor. Belli
Düşüp düşeli artık. Zeytingen olmuş yani.
klaplarda, akşam işte gazinolarda vesairelerde, yani bildiğim kadarıyla konser alanında konseri yok. Kapalı mekan, içmeli, yani sahne almalı. Bir ipucu daha vereyim mi? Bul artık. Sinirlerimi bozdun.
Kıyamadım.
<laughs> Ünlü bir biriyle de ilişki yaşamıştı, boşandı ve yani boşanması da magazin oldu.
Ferrari ile gördük. Yeni bir araba mı aldınız diyecek.
Yok, Ferrari'de nereden göreceksin ya?
Şu an mesela bekar olması da magazin.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Ünlülerin hepsi ünlü biriyle ilişki yaşadı. Hepsinin evlenmesi olay oldu. Boşanması olay oldu.
Pardon. Ben senin hiç sansasyonel hiçbir şeyle bir ilişkin olmadığını <laughs> düşünmeyi unuttum.
Sansasyonel bunların hepsi boş muhabbet de ben o yüzden ilgilenmiyorum yani.
Tamam entelektüel reis. Tamam. Sadece kitap okup film izliyorsun. Tamam.
Sen şimdiye kadar bunu 85 kere bulmuştun.
Ben o zaman çok ünlü biri. Ben de seviyorum. Biz bunu, bir tane tahminim var. Biz bunu yakın zamanda bir dizide izledik mi?
Hayır, hayır. Oyuncu değil dedim ya sana.
Oyuncu değil mi?
Evet.
Ben 2 saattir oyuncu <laughs> olmadım.
Evet. Niye oyuncu arıyorsun anlamadım.
Oyuncu değil.
Değil abi oyuncu.
Şarkıcı mı?
Bir soru sorma hakkım vardı.
<laughs> Ben 2 saattir oyuncu düşünüyorum. <laughs> Gerçekten sinirlendim bu arada.
Ben oyuncu falan mı dedim sana acaba başta?
Dedin lan, demedim mi 2 saattir? Ben niye oyuncu düşünüyorum o zaman?
Yo. Yo. Sen bana yerli mi yabancı dedim. Sen yabancı deyince sen otomatik oyuncu zannettin.
Saçma olmuş.
Evet. Ben öyle hatırlıyorum yani.
Neyse kayıtlara bakacağız.
Kayıtlarda bakacağız. 3 IQ'luyuz biz. İkimizinkini toplama ama.
Son soru.
Kiminle evlendiğimi sorabiliyor muyum? Kiminle evlendi, boşandı?
Kaya Çilingiroğlu. Kim oyunun adı?
Aa, kimdi lan bu?
Oha ya, oha be kardeşim be. Bu ismi bilirsin ya. Bilirsin bu ismi.
Vallahi yok aklımda şu an, hiç yok.
Oha.
Yok.
Gerçekten adını hatırlamıyor musun? Ben rapçi miyim?
Hayır. Ezik. Sen de bulamadın. Ne konuşuyorsun?
Ben bir tahminde bulunmak istiyorum. Sen ismi bulamayacaksın.
Hı.
Hülya Avşar'dı bu arada. Hülya Avşar yani.
Okey.
Hülya Avşar ismini de bilmiyorsan yazık.
Hülya Avşar.
Ben Justin Timberlake miyim?
Oyuncu değil miydi? Ne alaka be kardeşim?
Neyim ben? Allah'ım.
Icardi, Icardi ya.
Ya.
Nasıl futbolcu aklına gelmez ya?
Ya bir şey söyle.
İnanılmaz.
Bir dakika. Bir dakika.
İnanılmaz.
<laughs> Yani benim kocam futbolla şu kadar ilgisi yok benim kocamın.
İşte böyle şaşırtırlar adamı.
Tamam. Ben daha çok futbolla ilgili bir insanım.
Evet, böyle adamı böyle şaşırtırlar, oyuna getirirler.
Benim kocam alakasız bir yerden Icardi.
Ben tekte bulacağını düşündüm bunu.
Lan Icardi'yi nasıl bulayım? Senden geleceğini düşünmediğim bir şeyi.
Çok muhabbeti geçti. O yüzden sen benden geleceğini düşünmediğin,
Nasıl muhabbetin geçtiğini söyleyeyim mi? Ben editleri gösterdim.
ben yazıyorum bu sefer ilk.
Oyunun mantığını anladın. Biraz kazanmaya oyna. Bak şu an 0-0'ız. Canım çok sıkıldı.
Tamam da çok zor yani bu. Gerçekten benim isim hafızam çok kötü, tamam mı? Bak çok kötü yani.
Tam film dizi karakterleri de olsun.
Öyle de çok saçma be.
Tamam sen bilirsin. Siz ne yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçti? Bu zamana kadar geçen süre.
Şey yazmış değil mi Fatih Terim?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Fatih Baba'yı bu işe karıştırma.
Ne olduğunu da bildiğim bir insan yazmaya çalışıyorum ki yani sonradan patlamayalım yani.
<laughs> Doğru Mert. Yazarken bile unutabilir onun ne olduğunu, kim olduğunu.
E tabii aynen. Şunu alnında görmesem unuturum.
<laughs>
Ben şu an bulamadım. Sen yaz da ben düşüneyim.
Madem düşündük, yazalım bari. Gel buraya.
Düşündün yazalım bari ne? Fatih Terim mi yazdın?
Fatih Hoca'yı bu işe karıştırma dedim sana. <laughs> TikTok'ta bir tane çocuk var, göster.
Kamerayı gösterdim mi?
TikTok'ta bir tane çocuk var. O bilmem ne çocuğu diye bir ses yapıyor.
Bunu kameraya göstermek zorunda mıyız ya?
Yapıyor böyle garip garip yani. İnanılmaz bir çocuk. Kadın mıyım erkek miyim?
Erkek ben.
Erkeksin. Yerli mi? Yabancı biri mi?
Yerli.
Yerli, çok şükür. Allah'ıma çok şükür.
Yerli. Evet ben yerli miyim?
Yabancısın.
Yabancıyım.
Sen <laughs> yabancısın.
Hepten. Oyuncu muyum?
Önce ben soruyorum.
Bana ne?
Oyuncusun. Ben oyuncu muyum?
Hayır.
Ben kadındım değil mi?
Hayır.
Evet.
Öyle bir şey söylemedim.
Sordum ya.
Sormadın.
Lan sordum, ilk soru bu, kadın mıyım erkek miyim?
Sormadın. Sordun mu?
Sordum.
Aa unuttum doğru. Erkeksin dedim.
Erkeğim. Tamam.
Demek ki sen unuttun.
Ben unuttum.
Ben de unuttum.
Sen erkeksin. <laughs> Bizim B12'miz bu oyun oynamak için yeterli.
Sen bana kadınsın dedin az önce.
Hayır, erkeksin. Erkeksin, yabancısın aşkım.
Evet, sen de erkeksin, yerlisin.
Yerliyim.
Tamam anlaştık.
Tamam.
İlk adımı attık, şükürler olsun. Ne tür işlerde oynuyorum, kendimi gösteriyorum daha çok?
Sinema. Sinema oyuncususun.
Garanti.
Dizilerde de oynuyorsun. Oynadın. Ama ağırlıklı sinema yapıyorsun gibi.
Ne tür?
Ben hep aksiyonda izledim ama gerilimde de izledim.
Fantastik miyim acaba? Hep aksiyonda izledin ama gerilimde de izledin.
Ağırlıklı aksiyonda izledim ama gerilimde de izledim.
Tamam.
Ben erkeğim, yerliyim, sporcu muyum?
Hayır. Ben kel miyim?
Hayır canım, ne alakası var?
Tamam. Ne alakası var ne ya? Keli de var bunun. Allah Allah.
Ben erkeğim. Ben müzisyen miyim? Çok şükür.
Evet. Çok şükür. Peki ben bir filmde hiç uçak kullandım mı?
Bildiğim kadarıyla hayır. Benim izlediğimlerin hiçbirinde kullanmıyordum. Ben bir grupta solist miyim?
Tamam. Hayır. Ben Cehennem Meleklerinde oynadım mı?
Hayır. Ben pop mu yapıyorum?
Evet. Benim filmim gişe rekorları kırdı mı?
Kırdı.
Bu filmin adı Avengers mı?
Değil, ikişer soru sorup durma. Hayır, orada oynamadım. Yok öyle bir şey. Ben pop şarkıcısıyım, erkeğim.
2-3 soru. Evet.
Ben çok eskiden beri mi pop şarkıcısıyım? Yani 90'lar 80'lerden beri mi pop şarkıcısıyım?
Evet.
Tamam.
Ne? Ne tamam.
Esmerim o zaman.
Evet. Siyah saçlısın.
Gözlerim de yeşil.
O kadar detaya <laughs> sahip değilim. Ama böyle olmaz. <laughs> İngiliz miyim?
İngilizsin. Hem de nasıl bir İngilizsin biliyor musun?
Yok lan.
Acayip bir İngilizciyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
İsim tahmin ettiğimden değil ama bu işin sonunda Jason Statham falan çıkarsa bu kağıtla böyle seni tokatlarım.
Jason Statham nasıl çıksın lan? Jason Statham.
Ne bileyim.
Ben son dönemlerde siyasi şarkılar mı yaptım? Yani saçma sapan siyasi içeriklerin olduğu pop şarkılar mı yaptım? Ben Tarkan mıyım? Ölürüm sana.
<laughs>
<laughs> Bu iş bu kadar, 1-0. Hadi bakalım. Onlar düşünsün. <laughs> Ben birimiz bildiğim için onun artık 3 soru hakkı var. 3 soruda bulabilecek misin? Ya bak, sana söylediğim bilgileri toplasan bulursun bu arada.
Hmm. Hmm.
Bilirsin ki ben İngiliz oyuncuları çok severim. Zaten sevdiğim birkaç tane İngiliz oyuncu var. Adını bildiğim birkaç tane İngiliz oyuncu var.
Peki ben adını biliyor muyum?
Sen biliyorsun. Bilmez olur musun oğlum? Bunu bütün dünya biliyor bu adamı.
Peki bildiğimi hatırlıyor muyum?
Bildiğini hatırlıyorsun.
Peki şimdi ilk sorum.
Hı.
Ben bu adamın çok popüler bir Netflix dizisini izledim mi?
Bir dizisini izledi. O dizide oynadı.
Başrol olarak yani. Şey bir dizi böyle.
O diziye sonradan girdi.
Aa.
İzledim bu diziyi. O diziye bu oyuncu sonradan girdi. İngiliz işi olduğu için İngilizlerle oynadı.
Düşünüyorum şu an izlediğim dizileri düşünüyorum.
İzlediklerin içinde en İngiliz dizisi hangisi aşkım? En son nerede oynadığını sor.
Niye?
Bulamayacaksın çünkü.
Öyle olursa da çok kolay olur.
Evet, öyle çok kolay. O yüzden sorma.
Netflix'te oynadığı dizinin adı neydi? Evet.
Peaky Blinders.
Has Tom Hanks miyim?
Değil. Tom Hanks değilsin oğlum. Tom Hanks İngiliz değil. Öbürü.
Neydi? Neydi o adamın adı?
Yanlış cevap verdi gördünüz. Tom Hardy.
Neydi adamın adı? Hardy Tom.
Hanks dedin. Tom Hanks İngiliz değil.
Ya of. Ya.
Ben 1-0 ezici bir üstünlükle devam ediyorum.
Ah.
Next. Heyecanlı mısın?
Kaçta bitiyor? 3'te mi?
3'te bitsin. Sana şimdi bombastik bir isim geliyor. Hazır mısın? Bomba gibi bir isim. Bomba.
Hazır değilim.
Yıkılıyor.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Alnımın yazısıydı. <laughs> Bu oyunu birkaç kişiyle daha oynarım. İsteyen herkesle oynarım bu oyunu bu arada. Çok sarar. Benle bu oyunu oynamak isteyenler yorumlara yazsın. Şaka değil. Oynarım. Sarar.
Göstermeyeceğim. Söyleyince anlaşılacak zaten. Ben bu ismin tam olarak nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Demek ki Türk değil.
Evet. İlk soruna cevap vermiş olayım.
Okey. Kadın mıyım? <laughs>
Saçmalık ya. Hayır. Ben kadın mıyım, erkek miyim?
Erkeksin.
Erkek miyim peki yoksa erkek miyim?
Erkeksin.
Erkek.
Erkek ne? Ne erkek? <laughs> Farkı ne yani?
<laughs>
Ben oyuncu muyum?
Evet. Ben ki tam yani oyuncu muyum?
Değilsin. Ben yaşıyor muyum? Ölü müyüm?
Yaşıyorsun. Futbolcu muyum?
Değilsin. Ben sarışın mıyım?
Hayır. Müzisyen miyim?
Değilsin. Ben kızıl mıyım?
Hayır. Ben daha mesleğimi bulamadım.
Bulamadım.
Müzisyen değilim, oyuncu değilim. Futbolcu değilim.
Bir ipucu vereyim mi? Çık oradan. Ünlüsün ama öyle bir ünlü değilsin.
DJ miyim?
Değilsin.
<laughs> Sana böyle biri değilsin ne demek ya? Çöpçü müyüm ben? Çöpçüler kralı mıyım ben?
Bir şey söyleyeyim. Çöpçü diyerek daha çok yaklaştım meslek grubuna. Öyle söyleyeyim.
Aa!
Yaklaştım.
Ne diyorsun oğlum?
Yani çöpçüyle onu aynı kümeye koyan bir meslek grubu düşün. <laughs>
Ekrem Veba.
Ekrem Veba.
Ben oyuncuyum, yabancıyım, kadınım.
Kadın değilsin lan, o nereden çıktı?
Erkek miyim?
Evet.
Aa, ben gene yanlış düşündüm. Ben süper kahraman filmlerinde mi oynuyorum?
No, hayır. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Hala mesleğimi bulamadım çünkü. Çöpçüye çok yakın.
Aynı onları aynı kümede buluşturan bir meslek grubu.
Temizlik işçisi miyim?
Ben 50 yaş üstü müyüm?
Değilsindir lan. Ama 40'ların vardır artık. Söylüyorum. Aa, pardon.
Kaçmışım?
40'ların üstünde mi demiştin?
Evet.
Evet, 40'ların üstündeymişsin. Aga benim işim ne? Ne yapıyorum ben? Ne abi çöpçüyle aynı kümede? Meslek bulamadım şu an.
Soru sormuyorsun ki, nasıl olabilirsin?
Meslek düşünüyorum, bulamadım. Bu ne saç? Ne yazdın sen ya?
Başka bir özelliğini sor. Fiziksel özelliklerini sor.
Ne yazdın abi sen?
Fiziksel özelliğini falan sor.
Ne dedin sen ya?
Başka bir şeylerinden sor yani.
Tek mesleğin bu mu?
Hayır. Şöyle, aktif yaptığın meslek bu. Bu ismi bilebileceğin meslek, aktif yaptığı meslek. Diğer mesleklerle ya sen onu bilemezsin. Diğer mesleklerin müteahhit falan çünkü.
Kaç yaşındayım ben?
Dur bir dakika. Ben soru soruyorum. Yaşını da bilmiyorum bu arada ama 50 üstüdür. Ben komedi mi yapıyorum? Ben siyahi miyim?
Değil.
Siyahi miyim?
Yo değil ya. Değilsin. Öyle birini yazmışsın ki gerçekten aklıma soru bile gelmiyor.
Fiziksel özelliklerinden falan soru sor.
Ne alaka ki fiziksel özelliği?
Çünkü tipini biliyorsun, kim olduğunu biliyorsun bunun. %100 biliyorsun yani.
Sporcu muyum ben?
Hayır. Mert bu oyun için uygun değil ya. Ben başka bir programda bir stardımda sonradan oyunculuğa mı geçtim?
Evet.
İriyim.
Dwayne Johnson. <laughs>
Ne yazdın Allah'ını seversen?
Ben sana bir şey...
Bunun çöpçülükle ne alakası var?
<laughs> Ulan ikisi de belediye çalışanı.
Şunun çöpçülükle ne alakası var?
İkisi de belediye. Kamu çalışanı, belediye çalışanı.
Şunun çöpçülükle ne alakası var?
Ya çöpçüyle aynı hizmet kümesine demedim mi meslek grubu olarak? Doğru. Kamu görevlisi. İkisi de belediyede çalışıyor. Belediyeye bağlı çalışıyor. Yanlış hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok. Yok. <laughs>
Sen arkadan dolanıyorsun.
Ya sen soruyu doğru soracaksın. Ben sana dedim tipini tarif ettir dedim değil mi? Tipini tarif ettir. Ya esmer, müteahhit, gözlüklü deyince aklınıza kim geliyor?
Arkadaşım bak. Üçüncü sorudan bana çöpçüyle aynı kümede tüyo vereyim deyip
Aynı kümede tüyo işte. Abi tüyo.
çöpçüyle aynı kümede dersen ben böyle göt gibi kalırım burada.
Ünlü olup çöpçüyle aynı kümede olabilmesi için ya biraz kafa çalıştırmak lazım biliyor musun?
Oğlum.
Bu <laughs> biraz hafıza, biraz bilgi, biraz da zeka. Zeka birazcık. Çöpçüyle aynı hizmet kümesinde olup ünlü olan zaten kamu çalışanıdır.
Kalkıp gideceğim şimdi, o kadar sinir bozuldu.
2-0.
Sinirim bozuldu şu an.
Son el. Şimdi çok zor bir şey yazayım da.
Ben sanki çok kolay bir şey yazıyordun. Yaz yaz.
Şu an bütün hevesimi kırdığı için buraya sadece göt yazıp alnıma yapıştırıyorum. <laughs> Moralimi bozdun. Videomu düşürdün.
Hiçbir şey.
<laughs> Geliyor.
Erkek miyim kadın mıyım?
Erkeksin. Ben erkek miyim?
Evet erkeksin. Oyuncu muyum?
Oyuncusun. Ben oyuncu muyum?
Hayır. Yerli miyim yabancı mı?
Yerli. Ben yerli müzisyen miyim?
Hayır. Sporcu muyum? Değilim.
Değilsin. Oyuncusun dedik ya.
Oyuncuyum. Sarışın mıyım esmer mi?
Esmersin. Herhalde esmerdin yani. Esmer olduğunu düşünüyorum. Ben yerli bir oyuncu olarak, erkek oyuncu olarak komedi işlerinde mi oynuyorum?
Sana kim oyuncusun dedi tam olarak?
Aa pardon, ben müzisyenim ya. Çok özür dilerim.
Yo, müzisyen de değilsin.
Yaz dostum, selam verme, adam denir mi?
Sporcu muyum?
Evet. Ben sana ne oyuncusun dedim ne müzisyensin dedim.
<laughs> Bunların hepsini sorduğumu düşünüyorum. Sana soruyorum.
Ben oyuncuyum, erkeğim, esmerim, uzun boylu böyle erkek miyim?
Evet. Yok. Kısa boylusun. Ben futbol sporuyla mı ilgileniyorum?
Evet. BKM kitlesinde bir oyuncu muyum?
Hayır. Aktif futbolda mıyım peki? Yani aktif futbol oynuyor muyum? Futbolu bıraktım mı?
Bıraktım.
Güzel bir cevap. Evet. Bunu bilirsin bu arada.
Genç miyim, orta yaşlı mıyım?
Orta yaşın üstündesin. Yaşlısın.
Yaşlıyım.
Ben şu an aktif teknik direktör müyüm?
Sanırım.
Tamam. Nesin?
Dram dizileri mi çekiyorum?
Yerlisin. Dram dizileri, dram filmleri ağırlıklı olarak. Ben Galatasaray'ın eski futbolcularından biri miyim? <laughs> Ben Arda Turan mıyım?
Evet. Evet. Tiki taka. 60 mı?
3-0.
Bir hasret denizinde.
3-0.
0 değil 2-0, o nereden çıktı?
3-0.
2-0.
3-0. Bu oyunla beraber 3 oldu.
2-0.
Bir önceki kayıtlarda vardı.
Yo, ilk oyun berabere kaldık.
Skoru sen de videoda görürsün. <laughs> Ben şu an saymayı reddediyorum. Zaten kavgaya şu kadar yakınız. Hayır bil bil soru, 3 tane soru var. Bileceksin bunu. Bir tane şeref sayısı kazan lan bari.
Bilemiyorum ki ya.
Ama çaba sarf etmiyorsun.
Hiç aklımda isim de yok. Aşk-ı Memnu'da oynadım mı?
Televizyon programı sundum mu?
Hayır. Senin çok sevdiğin eski sitcomlardan birinin başrolü. Yakında da filmi gelecek.
Haluk Bilginer mi?
Uluslararası bir Haluk Bilginer. Yenici bir üstünlükle masadan ayrılıyorum.
Yenici değil, ezici bir üstünlük.
Ezici bir üstünlük.
O kelime ezici bir üstünlük.
Düzelttiğin için sağ ol.
Rica ederim.
<laughs> Çok yerinde oldu. <laughs>
Yerinde oldu. Bugün de yenilmemiz gerekiyormuş. Görüşeceğiz bir sonrakilerde.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mert sizleri seviyor mu bilmiyorum. Ama Mert belki ünlü de sevmiyor. Ben ünlü olursam beni sevmeyeceksin o zaman. Öyle mi? Öyle mi, öyle değil mi?
Evet, bu konuyu böyle yorumladığın için teşekkür ediyorum.
Beni sevdiğini söyle, tatlıya bağlayalım bu videoyu.
Sen beni sevdiğini söyle ya. İtildim, örselendim, kakıldım, aşağılandım.
Ya söyle, seni seviyorum de.
Sen de söyle.
Tamam, 1, 2, 3.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. <laughs>
<laughs>